Derler ya, futbol hiç uyumayan bir tutkudur. Tıpkı Şampiyonlar Ligi gibi. Bu turnuva, her yıl milyonlarca insanı ekran başına kilitliyor ve her maçta yeni bir hikaye yazılıyor. Kulüp futbolunun zirvesi, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda büyük bir değişime hazırlanıyor. Bu değişim, futbol dünyasında yeni bir dönemin başlangıcını işaret ediyor. Bu değişiklikler, rekabeti kızıştırmayı ve dünya genelindeki taraftarlar için daha da fazla heyecan yaratmayı vaat ediyor. Her maç, adeta bir final havasında geçecek. Daha fazla maç, daha fazla dram ve daha fazla beklenmedik sonuç için hazır olun. Her an, tarihe geçecek anlar barındıracak. Geleneksel format bize iyi hizmet etti. Ancak evrim zamanı geldi. Artık daha dinamik ve heyecan verici bir formatla karşınızdayız. Yeni format, daha kapsayıcı ve büyüleyici bir turnuva yaratmayı hedefliyor. Herkesin kendinden bir parça bulabileceği bir lig olacak. Daha fazla takım ve revize edilmiş bir grup aşaması içerecek. Bu da her takımın şansını artıracak ve rekabeti daha da kızıştıracak. Bu da ilk düdükten son vuruşa kadar heyecan verici bir futbol vaat ediyor. Her maç, unutulmaz anılarla dolu olacak. En önemli değişikliklerden biri, grup aşamasının dönüşümü. Tanıdık dört takımlı grup formatı artık geride kaldı. Onun yerini dinamik bir lig tablosu sistemi alıyor. otuz iki eleme takımı, büyük bir lig tablosuna ayrılacak. Her takım, lig aşamasında sekiz maç oynayacak. Bu daha fazla yüksek riskli karşılaşma sağlıyor ve maçların önemsizleşme olasılığını azaltıyor. Şampiyonlar Ligi, iki bin yirmi dört yirmi beş sezonundan itibaren otuz iki yerine otuz altı takıma ev sahipliği yapacak. Bu genişleme, Avrupa genelinde daha fazla temsiliyeti mümkün kılıyor. Eleme süreci de bazı düzenlemeler görecek. Grup aşamasında yer almak için daha fazla takım mücadele etme fırsatı bulacak. Bu, ekstra bir entrika katmanı ekliyor ve daha küçük liglerden gelen kulüpler için riskleri artırıyor. Dördüncü bölüm, daha dinamik bir rekabet. Yeni Şampiyonlar Ligi formatı, daha dinamik ve tahmin edilemez bir rekabet sunmak için tasarlandı. Bu yeni format, futbol severlere daha fazla heyecan ve sürpriz dolu anlar yaşatmayı hedefliyor. Daha fazla maç ve lige dayalı bir grup aşamasıyla her maç önemli olacak. Her takım, her maçta en iyi performansını sergilemek zorunda kalacak. Bu da turnuva boyunca daha fazla dram ve heyecan yaratıyor. Taraftarlar her anın tadını çıkaracak ve takımlarını desteklemek için sabırsızlanacak.
Değişiklikler ayrıca oyun alanını bir dereceye kadar eşitlemeyi amaçlıyor. Bu, her takımın eşit şartlarda mücadele etmesini sağlayacak. Daha küçük liglerden gelen takımlara etki yaratmaları için daha fazla fırsat sunuyor. Bu takımlar, büyük takımlara karşı sürpriz sonuçlar alabilir. Şampiyonlar Ligi her zamankinden daha rekabetçi olmaya hazırlanıyor. Futbol severler, unutulmaz anlarla dolu bir sezon bekleyebilir. Beşinci Bölüm. Avrupa futbolunun geleceği. Yenilenen Şampiyonlar Ligi formatı, futbol dünyasında büyük bir devrim yaratacak. Avrupa futbolu için heyecan verici yeni bir dönemin sinyalini veriyor. Bu değişiklikler, sadece rekabetin prestijini artırmakla kalmayacak, aynı zamanda futbol severlerin kalbini fethedecek. Rekabetin prestijini artırmak için tasarlandı. Ayrıca dünya çapındaki hayranları büyüleyecek. Yeni format, daha fazla heyecan ve drama sunacak. iki bin yirmi dört yirmi beş sezonu, futbol tarihinde unutulmaz anlara sahne olacak. Şampiyonlar Ligi tarihinde bir dönüm noktası olmayı vaat ediyor. Bu yeni dönem, Avrupa'nın en iyi kulüpleri zafer için mücadele etmeye hazırlanırken, futbolun geleceğini şekillendirecek. Kesin olan bir şey var, bu yeni formatla, güzel oyun daha da büyük zirvelere ulaşmaya hazır. Futbol severler için heyecan verici bir dönem başlıyor.